Evet, merhaba. Bugün sizlere sitikolin tedavisinin nasıl uygulandığını anlatacağım. Sitikolin özellikle beyin sağlığı ve nörolojik iyileşme sürecinde kullanılan önemli bir tedavi yöntemidir. Ancak e, bu tedavi sadece nörolojik hastalığı olanlar için değil, yani kronik nörolojik hastalıklardan bahsediyoruz. Unutkanlık yaşayan, hafızasını güçlendirmek isteyen ve beyin performansını arttırmayı hedefleyen sağlıklı bireyler için de uygundur. Tedavi nasıl yapılır? Damar yoluyla gerçekleştirilir. İlk aşamada her gün bir saat süren bir serum içerisinde toplamda beş gün boyunca sitikolin verilir. Bu süreç kişinin ihtiyacına göre de belirlenebilir. Ardından tedaviye haftada bir kez olmak üzere beş hafta boyunca devam edilir. Toplamda on serum uygulamasıyla tedavi sonlandırılır. Sitikolin özellikle inme sonrası iyileşme, hafıza problemleri ve konsantrasyon güçlüğü gibi durumlarda oldukça etkilidir. Eğer unutkanlık yaşıyorsanız ve beyin sağlığınızı desteklemek istiyorsanız bu tedavi sizin için uygun olabilir.